Başörtüsü sorunu nedir abi?
Ya başörtüsü diye bir sorun vardı ya eskiden. Annelerimiz, babalarımız, annelerimiz, anneannelerimiz bir başörtü takardı.
Evet.
Ne yani şimdi?
Sorun ne abi?
Sorun karşıdan gelen üniformalı kimseye nasıl kafadan bakıyoruz diyoruz, asker diyoruz. Sanki birileri de türbanlı ya bunlar bizden demesi için. Bunlar bizden. Ayırt etmek için.
İşaretlemek için diyorsun.
Tabii canım.
Anladım. Teşekkür ederim abi.
Rica ederim, hoşça kal.
Hanımefendi, başörtüsü sorunu var mıdır Türkiye'de?
Yani olmaması gerekiyor bence.
Evet.
Yapıyor insanlarımız, yapıyor bunları.
Bana göre yoktur.
Evet.
Bunlar suni gündem ya. Bu ülkede AK Parti'den sonra bu olay tamamen kalkmıştır.
Anladım.
Evet.
Şu an yoktur yani.
Yoktur. Evet. CHP iktidarına bilmem. Bu şu anda yok.
Başörtüsü sorunu nedir abi?
Yani Müslümanlıktır ya. Sorun niye olsun ki başörtüsü?
Sorun var mı Türkiye'de şu anda?
Bilmiyorum, yapıyorlar bir şeyler. Karıştırıyorlar ortalığı.
Mesela?
Meselesi ne işte? O diyor bilmem ne, o diyor bilmem ne. Herkes Takacak tabii ya.
Siz ne diyorsunuz abi? Evet.
Takmasın mı? Sana soruyorum ben de şimdi.
Yok, ben sorarım abi.
Ben de sana sordum. Takmasın mı? Hadi bakalım.
İnsanlar özgür olsun abi.
Ha, babana rahmet. Hadi bakalım selametle.
Sağ ol abi.
Oldu da var ama valla herkesin şeyine değişiyor fikrine göre. Bence herkes istediği gibi açıkta gezebilir, kapalı gezebilir. Benim hiç fark etmiyor.
Siz mesela başınızı örttüğünüz için sizi eleştiriyorlar mı mesela? Bugüne kadar hiç eleştiren oldu mu?
Yok, şu anda kimse eleştirmedi.
Örtsün başı daha iyi.
Evet. Açması sorun mudur?
Açması bazanları açıyor, bazanları örtüyor.
Evet.
İkisinin arasında.
Başörtü sorunu nedir? Milletin yarısı diyor başı açık olsun, yarısı diyor kapalı olsun.
Evet.
Eğer biz Müslümansak kapalı olması lazım.
Buna kadınlar karar versin desek daha iyi olmaz mı?
Kadınların yarısı istiyor, yarısı istemiyor.
Tamam, kadınlar karar versin.
Versin.
Değil mi abi?
Oylamaya geçsin, versinler.
Başörtüsü sorunu diye bir şey kalmadı ki.
Yok.
Yok tabii şu anda.
Son günlerde yine gündeme düştü.
Tamam, Kemal Kılıçdaroğlu sırf başörtüsünden bize doğru söz etmesinler diye bir bunu yasalaştıralım dedi ama Tayyip Bey çıktı, işte onun yanı sıra aile ne bileyim neyi bir şeyler daha araya koymaya çalıştı yani.
Evet.
Başörtüsü sorunu esas AKP'den çıkıyor. Bize göre bir başörtüsü sorunu yok yani.
Evet.
Şu anda gözükmüyor, yok başörtüsü sorunu tabii ki yani.
Öyle bir sorun yok ya. Var mı öyle bir şey?
Son günlerde yine gündeme geldi. Kılıçdaroğlu mesela başörtüsünü çözeceğiz diyor.
Başörtüsü sorunu mu var Türkiye'de?
İşte biz de soruyoruz var mı yok mu diye.
Bence yok.
Evet.
İstediği gibi giyer. Bakın etrafınıza.
Evet.
Şapka sorunu var mı?
Yok.
Başörtüsü sorunu yok o zaman.
Ama kellik sorunu var değil mi abi?
Yok, kel değil.
<laughs> Abi nedir bu? Neden böyle bir yine gündeme geldi?
Bir insan erkek ya da dişi fark etmez. Saçtan rahatsız oluyorsa sapıktır o. Niye örteyim başımı ben?
Kendin istersen örtürsün.
Ha, niye örteyim yani? Sebep mi var?
Allah yaratmış saçı. Niye yaratmış? Kafayı korumak için.
Evet. Biz de saçı korumak için örteriz abi.
Niye örterim ya? Ben saçlarım azaldı benim.
Anladım abi. Evet.
Kesiyorum. Şapka kullanıyorum.
Şapka tak.
Bu kadar basit.
Üşümesin diye şapka tak. Anladım abi. Teşekkür ederim.
Kadıncağız açık geziyor. Başörtüsü diye bir problem olur mu ya? Niye Hristiyanlarda yok, Avrupa'da yok, Çin'de yok da Türkiye'de var bu? Ya da Müslüman ülkelerde var. Onları başka Allah mı yarattı? Yok öyle bir şey.
Anladım abi. Teşekkür ederim.
Yok öyle bir şey. Başörtü sorunu yok abiciğim. Bunları başörtü sorunları yaratan biziz biz. Türkiye'deki İslamiyet'i, gerçek İslamiyet'i nasıl başka yöne çekeriz? Olay bu. Başka bir şey değil.
Anladım abi.
Benim yaşım 75, benim öğrendiğim İslamiyet şu anda Türkiye'de yok. Haram yemeyeceksin, yalan söylemeyeceksin, büyüğüne karşı saygılı davranacaksın. Ne yapıyor millet? Esnafa gir. Eğer komşun diyor siftah yapmamışsa ikinci müşterini ona gönder. Şimdi ne yapıyor? Komşunun müşterisini çalıyor. Var mı İslamiyet'te böyle bir şey?
Başörtüsü sorunu nedir?
Aslında başörtüsü diye bir şey yok. Bizim liderimiz olan Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi bile başörtüsü takıyordu. Bu başörtüsünden daha evvel olması gereken bazı ekonomik durumlar, insanların yaşam tarzı. Bunlar yani en önemlisi ekonomi. Aslında bu başörtüsü çoktan kapanmış ve kapanması gereken bir mevzuydu.
Evet.
İnsanlar burası Türkiye Cumhuriyeti, böyle güzel bir memleket, böyle bir güzel vatan hiçbir yerde yok. İnsanlar ister kafasını örter, ister kafasını açar. Herkes özgür.
Evet.
Diyeceğim bu. Çünkü biz memleketimizi sevmemiz lazım. Bu örtü mörtü en sonki iş. İnsanın namusu da içindeki kalbindedir. Yani herkes özgür olması gerektiği gibi olması lazım. Kimi adam haç taşır, kimi adam ayet-i kürsüyü yanında taşır, kimi adam hiçbir şey taşımaz. Burası Fatih Sultan Mehmet bilmem ne demiş? Fethettiği zaman herkes dinini yaşamakta özgürdür. Kimisi kafasını örter, kimisi açar.
Evet.
Koskoca Fatih.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Bizim liderimiz ne demiş Atatürk? İlk başta vatan, vatan, vatan. En önemli olan vatanı sevmek. Yani yoksa başörtüsü açık olsa ne olur, olmasa ne olur. Herkes kendi imanıyla, kendi yaptığıyla yaşar. Öyle değil mi?
Anladım abi.
Hürdür ya. Herkes istediği gibi giyinebilir.
Evet.
Kimseye karışamayız. İster açık gezer, ister başörtüsünü takar. Kimse sana da diyor mu başörtüsü takıyorsun diye gırtlağını mı sıkıyor? Irak'ta yaşamıyoruz biz.
Evet.
Irak'ta yaşamıyoruz yani.
Evet.
Yani burası Türkiye.
Türkiye'de neden bu sorun her gün dile getiriyor, her sene dile getiriyor? Yani siyaset.
Parti olayı, siyaset olayı yani. Siyaset olayı kazanmak için. Herkes koltuğa oturmak için.
Başörtüsü sorunu nedir diye soruyoruz.
Başörtüsü sorun diye bir şey olmaz.
Evet.
Çünkü o Allah Resulüne gelen ayet-i kerimeyle belirlenmiş.
Evet.
Kadınlara örtünün demiş ve şekilleri belli olmuş.
Evet. Evet.
Kadın demiş yüz kene kadar, topuğa kadar kapanacak. Erkek diz kapağından göbeğine, göbek altına kadar kapanacak. Böyle bir sorun yok. Sorunu yaratanlar kendileri sorun zaten. Ama bunu devletimiz inşallah meclise götürecek. Bunu güzel resmileştirecek. İnşallah iyi olacak. Ben fazla bir şey söylemiyorum. Bu kadar.
Teşekkür ederim. Şimdi başörtüsü sorununu soruyoruz. Başörtüsü sorunu nedir sizce?
Başörtüsü sorunu sorun ya
Sorun mudur ya da?
sorun şöyle, sorun yasalaştırmadıkları için, genelgeyle 20 senedir ayakta durduğu için sorun.
Evet. O zaman
Yasalaşırsa sorun kalkar.
evet. O zaman Kemal Kılıçdaroğlu'nun şu anki söylemi doğru. Yasalaşmadı diyor mesela.
Evet, yasalaşmadı. Yasalaşması gerekiyor.
Şu anki iktidarda sorun yok diyor.
Yasalaşması.
Madem öyleyse sorun yok diyor.
Zaten Kemal Kılıçdaroğlu demeden önce Genel Başkanımız Sayın Fatih Erbakan dile getirmişti.
Yani Fatih Bey de diyor.
Evet.
Ama biliyorsunuz ki medya ambargomuz var. Öne çıkamadığımız için görüşler hiçbir şekilde verilmedi.
Evet.
Sonra Kemal Kılıçdaroğlu söyleyince nasıl bir şeyse gündem oldu.
Kıymete bindi.
Evet. Ama kıymetlidir yani. Her şey kıymetlidir. Gündeme giren.
Tabii ki her şey kıymetli.
Tabii tabii.
Yani şimdi Yeniden Refah Partisi'ne ambargo mu var diyorsunuz?
Evet, kesinlikle var.
Evet, babasına olan ambargo oğluna da uygulanıyor.
Neden böyle düşünüyorsunuz? Ben görüyorum mesela medyada görüyorum.
Çok seyrek. Şimdi şimdi biraz çıkarıyorlar Fatih Bey'i. Ondan öncesi o da yoktu.
Evet.
Tek parti projeleri olan tek partimiz. Boş konuşmuyoruz.
Evet.
Bu yüzden medya ambargosu uyguluyorlar. Erbakan Hoca uyguladıkları gibi.
Şu an sosyal medyada kendiniz de yani yayınlayabilirsiniz.
Çok güçlüyüz. Sosyal medyada çok güçlüyüz. Twitter'da güçlüyüz. Gündeme oturuyoruz. Çalışmalarımız gayet güzel.
Evet. Sorun çözülecek mi sizce hanımefendi?
Çözülecek Allah'ın izniyle inşallah.
İnşallah. Biz gelirsek daha kolay çözülecek.
Evet. Ne olur mesela, ne düşünüyorsunuz?
Her şey.
Yok mesela ne diyor? Başörtüsü konusunda ne düşünüyorsunuz?
Başörtüsü bitecek işte. Sıkıntı bitecek. Yasalaşınca bitecek. Oynamayacaklar yani bizle.
Evet. Siyasiler oynamayacak.
Oynayamayacak yasa olunca.
Anladım. Başka sorunlar var mıdır sizce?
Bu İstanbul Sözleşmesi'ndeki 660 şey 3600 6382 miydi? Onu kaldırmaları lazım.
Evet.
O yasa. Onu kaldırmıyorlar, onu gündemde tutuyorlar. Bizimkini de yasalaştırsınlar.
Neden kaldırmadılar mesela?
Nedeni çok basit.
İktidarda şu anda
Yırtıp atmayla olmuyor işte yani İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırdım demekle olmuyor.
evet.
Yasayı yırtıp atması lazım.
Yasayı niye yırtmadılar mesela? Neden yırtmadılar?
İşte ya küreselciler engelliyor bence.
Küreselciler.
Evet.
Her gelen küreselcilere teslim oluyor diyorsun.
Evet. Niye 20 senedir başta? Her şeyi imzaladığı için. Erbakan Hoca niye 11 ay başta kaldı? Her şeyi imzalamadığı için.
Her şeye karşı olduğu için.
Anladım. Evet, özetlediniz efendim. Teşekkür ederim.
Her şeyi imzalıyor.
Biz teşekkür ederiz.
Tayyip Erdoğan sağ olsun her şeyi imzalıyor.